Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyundan karşınızdayız arkadaşlar. Adını bilmiyorum. Koşu oyunu diyorum ben buna arkadaşlar. Ve yanımda hiç kimse yok arkadaşlar.
Var arkadaşlar.
Bu... Ya neden sözümü bitirmedin? Arkadaşlar neyse. Param bayağı az çünkü bu karakteri aldım.
Bu karakteri aldım. Evet arkadaşlar çok hoşumuza gitti.
Elmaslarım da çok az çünkü sandık açtım arkadaşlar. O sandıklardan da o çok değerli sandıklardan beş bin T L falan çıktı.
Bir sürü bir sürü. Sen açarsın oğlum. Para çıksın diye arkadaşlar. Para çıksın diye.
Evet, para çıksın da bunu alayım diye arkadaşlar. Çünkü bayağı da uğraşıyorum.
Bu arada arkadaşlar iki tur falan ben de oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Hemen ben başladım konuşurken zaman vakti
<laughs> Arkadaşlar bu kendi dayanamadı. Bir sabırlı ol kızım.
ne kızıyor.
<laughs> Abla.
<laughs> Hemen arkadaşlar sessizlik oluştu ESMA.
<laughs>
Konuş. <laughs> Ne bağırıyorsun?
E sesim gelsin.
Arkadaşlar hemen geçiyorum.
Arkadaşlar.
Şuradan geçmek isterdim çünkü geçemem çünkü ayağımda biliyorum çünkü aya geçemezdim çünkü ayağımda çünkü ayağımda çünkü ayağımda şey vardı.
Abla orada para var mı? Ne?
Ne vardı?
Çünkü.
Zıplama botu. Hayır. <laughs> Aa, free'ymiş. Bedava yani.
Aa free mi? Free ne?
Free yanlış okuyor olabilirim ama boş ver.
<laughs> Boş ver. Boş ver öyle.
Sen beni takma kardeşim. Aa dur, orada bir yer var.
<laughs> Anne kardeşim.
Burayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden oraya gitmeyeceğim.
Ya şekerli bir yer var ya.
Şekerli bir yer değildi orası. O yüzden gitmedim. Oo, iyi, iyi ki mıknatıs geldi arkadaşlar. Çünkü burada bayağı para var. Ben öyle dümdüz yürüyeyim.
Mıknatıs şeker.
<laughs> Metalleri.
Şeker.
Ah, ah, ah. Ah gittim. Düş.
<laughs>
Düşmemek için. Arkadaşlar benim rekorum kaç biliyor musunuz?
Çocuğum elektrik mi çarpıyor sana be?
Arkadaşlar rekorum kaç, şimdi videoyu durdurup tahmin edebilirsiniz.
Abla.
Tabii ki videoyu izlemeden. Hemen arkadaşlar.
Her şey çarpıyor.
Rekorum kaç tahmin edebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada koşu oyunları yazıp şey yapabilirsiniz.
Arkadaşlar koşu oyunları yazıp biz bulduk zaten arkadaşlar bunu.
Yükleyebilirsiniz. Evet. Koşu oyunları yazınca baba.
Aa, burayı çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar rekorumun kaç olduğunu tahmin edebilirsiniz.
Oğlum. Arkadaşlar arkadaşlar bazen bir
Bir dakika ESMA, ben konuşuyorum. Arkadaşlar benim rekorum kaç, şimdi videoyu durdurup hemen yazabilirsiniz.
sonra arkadaşlar benim yukarılarıma da bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bakın polis polis bize bazenleri böyle bomba atabiliyor. Ben de onu diyecektim zaten. Aa para deponu.
Arkadaşlar rekorumu söylüyorum. Herhalde yazmışsınızdır. bin dört yüz on iki. <laughs>
bin dört yüz on iki mi?
Evet arkadaşlar.
Asıl sen benim programım.
Ben yarışa girdim. Ee, en son yarışa girdiğim kişi arkadaşlar. Yani amcam bir, ben bin kırk yapmıştım. Onu geçmeye çalışıyordu. bin doksan yapmış. Ben bin dört yüz on iki yaptım arkadaşlar.
Yani bu yarışmaya ne zaman başladık?
Yani büyük ara farkla.
Bu arada arkadaşlar ben de yapıyorum ama hiç oynamıyorum.
Ay.
Bu, bu, bu şeye ne zaman başladık biliyor musunuz? E, amcam buna zor dedi.
Hayır.
Ay, hayır ya, hayır ya, nereye düşüyorum ben? Olmaz böyle bir şey. Az önce sıkıştım ama ne oldu hiç bilmiyorum. Eh böyle rahat rahat duracağım arkadaşlar. Hiç dokunmuyorum.
Ha.
Çünkü ay buraları hiç sevmiyorum. Ben neden bu haritaya geldim? Ay kendi getirmiş, pardon.
Evet, geldim.
Hop. Evet gerçekten kendi getirdi.
Vagondan sonra buraya gelir. Vagon mu?
Hı.
Vagon ne be?
Sen dedin, biz nereden bilelim?
Vagon.
Vagon.
Vegan.
Tamam Esma.
<laughs> Söylemiyorum ya, demiyorum.
Esma sen konuşunca insanların beyni yanıyor. Konuşma.
Ya. Seni benim bak. Ay çok duygulandım. Ne? Ben ne diyorum ben?
Arkadaşlar az önce <laughs>
Sustuk kaldı. <laughs> Bu arada arkadaşlar birbirimize bak.
Esma konuşsun diye bekliyorum arkadaşlar. Neyse bir daha. Aa bu karakter neymiş? Neyse çok güzelmiş ama boşver. Ben, ben bu karakteri almak için ne kadar uğraştım.
Ama gerçek bir kız. O
Onu mu alacağım? Bu neymiş?
uçak.
Uçak.
Bakın uçak çok güzel. Ben bu arada bu oyunu kuzenimden öğrendim.
Ben de. Ne aldım az önce ben?
Hem kuzenim.
Neden bu kadar yavaşım?
Hem kuzenimden öğrendiğini biliyorum. Ben de o kuzenimden öğrendim.
Ben kuzenimden öğrenmedim. Ben biliyordum bu oyunu.
Kuzenim, kuzenim, kuzenim şu anda benden küçük.
Hayır. Olabilir.
Ee,
Neden olmasın? Benden büyük kuzenlerim var. Benimle oynuyorlar.
benden de büyük kuzenlerim var. Birisi, birisi sekiz yaşında, birisi altı yaşında.
Of. Olabilir.
Ay, birisi yedi yaşında, birisi altı yaşında.
Tamam.
O yüzden onların isimlerini söyleyebilirim.
Hemen. Esma sen hiç konuşmuyorsun.
E ne yapayım, dilime gelmiyor. Nasıl
Evet, en sevdiğim yer.
Neyse. Vagon. Vagon.
Vagon değil Esma, vagon.
Vagon.
Vagon ne? Hemen şu mıknatısı alalım.
Arkadaşlar yes.
Yes.
Yes. Miras.
Miras. Vay be.
<laughs> Para. Miras ne demek be?
Birinden kalan para.
Ha, onu hatırlamıştım. Biz...
Altınları değersek hayır, bomba geliyor.
Evet arkadaşlar, bunu size söylemiştik zaten.
Oo! Bence polis kendini tutuklamalı. Bir insanı öldürmeyle tehdit ediyor gibi bir şey bu. Bizi öldürmeye çalışmadı mı? O polis kendini tutuklamalı bence.
Evet.
Bizi öldürecekti yani.
Ellerim.
Biz pro olmasaydık bizi öldürecekti.
Yani çok iyi polis. Yani.
Yani biz o kadar vagondan atlamayı düşünmeseydik ölecektik.
Yani.
O yüzden onu tutuklama, polis kendini tutuklamalı o yüzden.
Evet.
Biz de ona yardım etmeliyiz.
Hop.
Polis.
Kendini tutuklaması için ona yardım mı edeceğiz Esma, ne diyorsun?
Evet, kendini tutuklayacak.
Evet. Burası en sevdiğim yerlerden biri çünkü para geliyor. Hiçbir şey yapmadan para kazandığım için en sevdiğim yer. Aslında bunlar para da değil, altın.
Allah.
Ya neden düşüyorum? Aa, dur bedava.
Ya ya olsun artık.
Tamam, bu turdan sonra söz sana vereceğim Esma'cığım.
Ha çarp artık.
Çarp.
<laughs> Ya ya
<laughs> Arkadaşlar kendi oyuncak ya, çarp artık. Şimdi içinden dua diyordur. <laughs> Arkadaşlar Esma sessizliğe gömüldü. Hop zıplayalım. Hop yine zıplayalım. Şunu alalım. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama.
Lütfen çarptın Allah'ım, lütfen çarptın Allah'ım, lütfen çarptın.
<laughs> Hayır çarpmayacağım.
<laughs>
O benim proluğumla ilgili.
E ama bak on dakika, on dakika iyi. on dakika ve bütün, bütün videoları on dakika yapacağımıza söz vermiştim.
Arkadaşlar ben yer altına gidiyorum.
Herhalde.
Ay burayı hiç sevmiyorum. Timsahlar var.
Aa çok güzel ya, ben buraya sevdim.
Sevmemenin nedeni sadece <laughs> timsahlar sever misin Esma?
Sevdiğim yer burası.
En sevdiğin hayvan timsah.
Evet.
Sana büyüyünce evcil hayvan olarak timsah alacağım. Söz.
Evet.
Söz değil, şaka yaptım. Vazgeçtim.
<laughs>
Vazgeçtim, söz vermiyorum. Ay!
Emre efendim.
Ya neden?
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar Esma oynayacak şimdi.
Hadi hadi hadi.
Ay ben de bekliyorum arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar hemen iki tane sandığım var. Hadi para çıksın. Hadi be arkadaşlar, pardon açık. Bir dakika.
Haydi altın çıksın.
Ya çıkmadı be.
İkisi çıktı.
Hadi Esma'cığım. Bir dakika.
Haydi.
Kaç para almışım arkadaşlar, ona bakacağım. Çok almışım ya. Keşke daha az alsaydım. Keşke dedim. <laughs> Pardon, keşke. Arkadaşlar arada sırada reklam geldiği için çok çok özür dilerim. O bizim elimizde değil. Çünkü bu oyun galiba internetle çalışıyor. İnternetsiz olunca bayağı kasıyor arkadaşlar. Esma sen biraz buraya gel. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Şu an ayarlıyoruz.
Başla. Evet.
Evet. Hadi başla Esma'cığım.
<laughs> Ha. Dur bak. Size burada göstereyim.
Proluğunu göster Esma bize. Mutluluğunu göster Esma bize. Şimdi yanıyormuş. <laughs> Bak dedim. Aa dur. Al bir daha oynayabiliyorsun.
Ah.
Bedavadan oynayabiliyorsun.
Son kadar çok oynuyorsun.
Beleş olduğu için izin <laughs> veriyorum.
Her şey beleş çünkü her şey.
Ne diyorsun ya?
Çünkü her şey beleş.
Arkadaşlar eğilirken zıplıyor ev, evde şu an. Şu an arkadaşlar böyle ani bir hareket yapıyor ya, böyle zıplıyor.
Az kalsın.
<laughs> Yerinden oynuyor yani. Uçuyor.
Kim kar? Ne karısı ya? Bari de diyecektim.
Aa, sandık, sandık, sandık.
O en sevdiğim haritalar. Keşke müziği olsaydı.
Ya bu sandığı hiç sevmiyorum. Ay bu sandık nereden çıktı?
Harita.
Haritayı sevmiyorum bu. Çünkü her yerden bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bakın bakın düştü.
Eee ben...
Yon, yolların altında biz var olsaydık. He, ne olacak? Ne yapacaktın sen?
<laughs> Sen...
Oyuna, oyuna şikayet edeceğim size.
Oyunu çıkardı.
Ay oyunu devlete şikayet edeceğim.
Devlet.
Vazgeçtim. Çünkü oyun çok güzel.
Devlet.
ESMA hadi ya. Keşke.
Keşke.
Bak keşke dedim. <laughs> Neşke demedim.
Bak neşke dedim. <laughs> Keşke demedim.
Keşke dedim.
Keşke dedim.
Oo, ESMA şuraya gitseydim. Paralarım, paralarım gitti, paralar. Yolda altın buluyoruz be. Bu yap. Dur hayır, o iki elmasımı harcayamam.
Ay zaten.
Ay pardon, özür dilerim.
Ay.
ESMA yanıma geç. Çok yaklaşma. Dibime giriyor arkadaşlar.
Anne çok yaklaşma diyor ya.
Hemen arkadaşlar go. Ya istemiyorum seni.
İstemiyor musun beni?
Evet arkadaşlar. Ay özür dilerim. <laughs>
on dakika, on dakika, on dakikayı bitirirsen hiç kimse oynayamaz. on dakika, on.
Evet. Arkadaşlar gözüm kapalı yapayım mı? Son turu gözüm kapalı yapacağım.
Tamam.
Gözümü kapattım.
Ben ben son tur gözüm kapalı yapacağım.
Buralarda bir şeyler vardı.
Ben bir tane daha tur oynayacağım ve gözüm kapalı yapacağım.
Başka videoda yaparsın.
Abla abla bitti.
Ya nasıl ya?
Hadi hadi başlayalım.
Arkadaşlar neyse bu video burada bitsin.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı.
yirmi beş arkadaşlar rekorumu kırmışım, yirmi beş T L mi oldu? Arkadaşlar neyse videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar.
Evet.
Eğer arkadaşlar isterseniz yorum da yapabilirsiniz. Kesinlikle yorumlarımız açık arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada şey size yakında yeni videolar da göndereceğiz.
Büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar.
Kanalımız dolu dolu olacak.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.